KızVızVız. O zaman hadi bu şekiller yapbozunu tamamlayalım Gülcüğüm.
Bu sarı bir kare. <laughs> Onun yeri burası.
Evet, o zaman mavi dikdörtgeni ben yerine koyayım. O da burada. Bu nereye peki?
Kırmızı yuvarlak. Bu yeşil üçgen. Turuncu oval.
Harika. Bu buraya, bu buraya.
Ayşe, benim karnım acıktı.
Ha, tamam, çorba vardı, ben sana ısıtıp getiriyorum. Evet. Buzdolabında çorba vardı, onu ısıtabilirim Gül için. Hmm. Hmm. Tamamdır. Bu kadar yeter. Hmm. Mis gibi mercimek çorbası. Evet, işte çorbanı getirdim. Biraz sıcak. Yemene yardımcı olayım Gülcüm. Hmm.
Teşekkürler. Doydum.
Tamam, hemen elini ağzını silelim. Oyuna devam edelim mi Gülcüğüm?
Ben patlamış mısır istiyorum.
Patlamış mısır istiyorsun. Tamam, onu da yapalım. İşte patlamış mısır yapmak için makine, popcorn kutuları ve oyun hamuru. Hamuru koyalım. Heh, İşte hazır. Al bakalım Gülcüğüm. Patlamış mısırın hazır. E, hazır mısır patlatmışken birlikte film izleyelim mi, ne dersin?
E, hayır, ben resim yapmak istiyorum.
Aa, resim yapmak istiyorsun. E, tamam.
Benim sulu boyalarımı getirir misin Ayşe?
Burada bir yerde olacaklardı. Ha. Sulu boya yapmak için sünger kalıplar var. Pastel boya. Heh. İşte burada. Resim kağıtları ve fırçalar. Suyumuz da burada. Evet, ne çizmek istersin bakalım?
Ee, yıldız yıldız yapacağım.
Tamam, önce fırçayı ıslatmak gerekiyor. Hmm. Hangi renk yapalım?
Sarı.
Al bakalım. Hemen basıyorum. Hop.
Uy, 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 uy. Tadam.
Ben de ananas yapacağım. Benim ananasım da yeşil olsun.
Hadi bas bas bas.
Hop. Tadam. İstersen şimdi bir kaplumbağa yapabiliriz. Kaplumbağamız turuncu olsun.
Vaf vaf. Dışarıda oyun oynadım. Çok yoruldum. Vaf vaf. Ne yapıyorsunuz?
Sulu boya baskısı yapıyoruz Loli.
Raf raf. Bakayım. Ben de yapayım. Raf. Köpek baskısı var mı? Var mı köpek baskısı? Raf. Raf. Aa, yokmuş. O zaman ben ayıcık yapayım. Raf.
Tamam Loli, senin ayıcığın hangi renk olsun?
Mavi.
Mavi. Tamam.
Raf raf. Raf. Oy. Vaa. Bakalım nasıl olacak. Oy. <laughs> Biraz fazla boyanmış.
Güzel güzel. Hepsi çok güzel oldu. Arkadaşlar, siz de sever misiniz sulu boya yapmayı? Görüşürüz.